Bugüne dek saklı kalan ve anlatılmayan hikayeler bir sergiyle gün ışığına çıkıyor. Beş kadın sanatçının farklı yöntemleri kullanarak oluşturdukları tuvalleri ziyaretçileri yepyeni bir keşfe çağırıyor. Sergiyi sanatçılarından dinledik. Beş yükselen kadın sanatçının eserleri Anlatılmayan Hikayeler sergisinde bir araya geldi.
Oh, I'll have you know.
Sözlü ve yazınsal olarak anlatılmayan hikayeler uzun uğraşlar sonucunda usta isimlerin elinde birer resme dönüştüler. Böylece günlük yaşamın hızında kaybolan ve gözden kaçan ayrıntılar yeniden keşfe açıldılar. Sergiye katılan isimlerden Begüm Mütevellioğlu sergiyi şu sözlerle anlatıyor.
Anlatılmayan hikayeler diyoruz ya, aslında e, sözle bir şeyleri anlatmak çok zor. Çünkü söz dediğimiz şey, yani dile gelen şey e, bazen yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Yanlış anlamaların kaynağı olabilir. E, biz de bu beş sanatçı olarak e, dile getirmek istediklerimizi resim diliyle ifade etmek istedik ve belli hikayeler oluşturduk ya da belli hikayeler oluşturmasak bile izleyici imaja baktığı zaman e, kendi kafasında bir hikaye kurgulayabilecek, e, bir şeyler görebilecek, alabilecek şekilde işler üreterek bu sergide bir araya geldik.
I'd have a choir of little children sing along. And I'll have you know.
Sanatçının resimlerinde ayna ve kadın figürleri ön planda. Mütevellioğlu eserlerini kendi yaşamından imgelerle birleştirmeyi tercih ettiğini söylüyor.
Ortak noktaları kadın gibi görünüyor ama genel bir kadın figürü değil bu. Bu tamamen otoportre özelliği taşıyan, benim kendi suretimi yansıtmaya çalıştığım figürler oluyor. Ee, ve hepsinin genelinde de bir bakışma durumu söz konusu. İzleyiciyle kendimi bakıştırmak gibi bir e, dert içerisindeyim. E, aslında hem buradaki resimlerim hem de diğer resimlerimin konusu hep daha çok kendimle ilgili. Kendi yaşadıklarımı ya da yaşayamadıklarımı ya da etrafta gördüklerimi, bana bir şeyler hissettiren şeyleri tuval yüzeyine aktarmak istiyorum ve bunları da aktarırken kendimle ilgili elemanları ya da duyguları tuval yüzeyine yansıtarak kendimi kendi mekanımda izleyiciye göstermek istiyorum aslında.
Tuvallerine özel dikiş teknikleriyle bir bir işleyen Lale Delibaş, bembeyaz eserleriyle dikkat çekiyor.
I'll have you know.
Çalışmalarımın aslında ortak noktası dikiş tekniğiyle oluşturmuş olmam. Bunlara ilk başladığımda e, insan nedir, nasıl var olduk, hani yaşamak nedir veya ölmek nedir, insan nasıl yok olur, ölmek nasıl bir şey? Hani olmayı biliyoruz ama olmamayı bilmiyoruz. E, bu düşünceyle başladım çalışmalarıma. E, gözlerimle ilgili benim sorunlarım var. E, İşte hani tamamen görmediğimizde acaba dış dünyayı nasıl algılarız veya hani ileride göremezsem tuvallerimi nasıl algılayabileceğim? Bunun üzerine işte dokunsal tuvaller üretmeye başladım. Kabartmalı, bazıları işte gömme tekniği üzerine ama ortak noktaları yine dikiş. Ee, çalışmalarım ilerledikçe hani inançlar üzerine gitmeye başladım. Acaba hani to- değişik toplumlarda yaşama, ölüme, işte Tanrı nedir, nasıl bakılıyor, nasıl öldüğümüzde nereye gidiyoruz? Ahiret inancı hani bizim kültürümüzde var, bizim dinimizde var. Ee, Diğer toplumlarda yeniden doğuş inancı, bunlar nereden çıkmış? İşte şamanizm, Hristiyanlık gibi kültürler veya Kelt kültürü gibi kültürlere baktım. Bunlar üzerinden işte onların kullandıkları bu yaşamı, doğumu, ölümü, yeniden doğuşu temsil etmek üzere kullandıkları motifleri inceledim. Onları dikiş tekniğiyle oluşturdum. Ee, dikiş tekniğinde tuvali taşıyıcı yüzey olarak görüyorum. Aslında bir bakıma hani üzerinde yaşadığımız toprak, dünya gibi düşündüğümüzde e, çalışmaları oluştururken, yani dikiş tekniğini kullanırken e, kendi deneyimlediğim bir süreç var. Tuvalin işte ön yüzüne, arka yüzüne iğnenin sürekli hareket etmesi bir bakıma aslında insanın da yeraltı ve yeryüzüne yaptığı yolculuk gibi.
Her autumn leaves are now the dust, and those summer winds did blow her hair. But now she's pieces of string too small to use. Oh, pieces
Melike Kılıç ise doğanın içinde yer verdiği öğelerle adeta bir masaldan kareler sunuyor ziyaretçilerine.
too small to use.
Üniversite yıllarında, yani son senemde haritalarımı yapıyordum. Kendi kişisel haritalarımı, iç dünya haritalarımı ve e, bu haritalar e, daha çok üç bin metre, beş bin metre yukarıdan bakmak gibi izohips haritaları gibiydi. Ve ben e, oradaki küçük hikayelere e, zoom yapmak ve yakınlaşmak, onları e, daha seçilir hale, yani insan, yani görünür hale getirmek için e, çizmeye başladım. Esasında bunların başlangıcı kendime hikayeler gibiydi. Yani kimseye göstermeye pek niyetim yoktu. Biraz e, günlük gibiydi ya da bir e, hikaye, yani nasıl derler, o e, uzak O haritaların e, cisimleşmiş hali bana e, dair bir şeydi. O yüzden ilk önce bunları sakladım ama sonra saklamamam gerektiğini düşündüm ve e, bütün işlerim zaten birbiriyle bağlantılı.
Oh, I'd put them into jars on the shelf. But I'll have you know
Güliz Baydemir ve Ayşegül Karakaş'ın eserlerinin de yer aldığı Anlatılmayan Hikayeler sergisi otuz bir Ocak tarihine dek görülebilir.
that if I had ten or twenty, I'd have a choir of little children sing along. I'd have a choir of little children sing along. And I'll have you know.